Evet arkadaşlar, bugün sizlerle konuşan kediler izleyeceğiz. Başlıyoruz.
Hey Rıfkı, ne yapıyorsun sen orada?
Ulan neyi ne yapıyorum? Uy, ulan senin gibi sahibin ben. Dondum dondum, çekil şuradan.
Ebe!
Kim?
Ebe!
Hayırdır ya?
Ebe!
Alo?
Ebe!
Ay tipine miyavladım ulan, bir daha yaparsan tüylerinden yastık yaparım.
Ebe!
Deliye çattık herhalde ya. Ulan gel buraya işte. Hop.
Uy, anam ulan çek elini ayağını. Ulan ben sana sorarım şimdi.
Lan.
Köpeğoğlu köpek.
Küfür etmek yok ama çekerim kulağını.
Uy, ay, kulağımı niye yalıyorsun ya? Ay, en gıcık olduğum şey. Ulan köpeğoğlu köpek demek küfür mü?
Ya, oğlum dur.
Köpek değil misin sen? Ay, gel buraya.
Tamam tamam hop.
Uy, popom acıdı ya.
Ya işte tamam, hadi barışalım.
Her zaman söylerim, sağlıklı bir kedi günde 10 bardak su içmelidir. Oha, 10 bardak mı? Sus konuşma, devam et, iç iç. Ya sabahtan beri içiyorum, şişim geldi. Aa, bu ne ya? Ha, burası böyle çıkıyor muymuş? Çok eğlenceli ama biraz yapışkan bir şey bu. Tamam, ben büyüyünce kesin sökme mühendisi olacağım. Yavrum dikkat et. Vurdum. Anne gördün mü nasıl atladım ama? Anne ya, abim beni boğuyor. Evladım boğmayın birbirinizi. Oo, gelin gelin. Sıra sende kötü kedi. Gel buraya bakayım. Vay, beni de bekleyin. Ne yapacağım ben bu çocuklarla bilmiyorum ki.
Tövbe tövbe, bu ne ya?
Ay bu neymiş böyle? Oy içinde balık var bunun herhalde. Aha vallahi balık var. Oy anam çenem yapmasana oğlum.
Hey ayrılın. 3 kere 4.
Ne diyor bu ya? 32. Alın bakalım çocuklar, en sevdiğiniz mama. Oy ben bayılırım buna ya. Sen de al. Dur dur ben daha anlamadım. Biraz daha bakayım tadına. Oy.
Ben de yeseydim ya.
Dur dur getir getir.
Oğlum lan hepsini yedin.
Vallahi bir
Asker, iyi bir komando karlı duvarlarda. Karlı duvarlarda. Uy, bu şekilde düşmana görünmeden gizli gizli. Uy, lan amma soğukmuş burası ha. Yürümelidir. Evet. Olmadı, baştan çekelim.
Evladım sana gözümün önünden kaybolma demedim mi ben? Ya anne ya. Gel buraya bakayım, eve gidiyoruz. Düş önüme. Oy. Kafam çok kötü acıdı. Ya aslında ben bunu kastetmemiştim ama bir şey Hadi canım, ha gayret ha gayret.
Lan, şuraya bir... Ulan ne biçim faresin sen, anlamadım ki. Niye çıktın buraya?
Zoruna mı gitti şişko? Yakalayacaksan burada yakala.
Ulan yakalarım da yakalarım, ben burada ne kuşlar yakaladım. Bekle geliyorum.
Tabi tabi.
Şimdi görürsün sen ama kaçmak yok, tamam mı? Orada bekle.
Yok burayı sevmedim ben, yan tarafa geçiyorum.
Ne? Yok ya, iyiydik böyle. Şunu dur, gitmesen de ben oraya şimdi 2 saatte gelemem ki ama. Jelibonum nerede benim?
Ne diyorsun köpek?
Yerde duruyordu, yemişsin onu.
Ben bir şey yemedim diyorum sana.
Nerede o zaman jelibonum?
Hey Allah'ın jelibon beyinlisi bakkala.
Evet arkadaşlar, burada bitirelim videoyu. Evet, fazla kısa oldu ama part 2'si gelecek.